Bu kaydı izledikten sonra Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, video geçmeden önce biraz bir şeyler söylemek istiyorum size gençler. E, videolar biraz aksıyor, bunun için kusura bakmayın gençler. E, iki günde bir oluyor, üç günde bir olabiliyor. Bazen akşamüstleri atabiliyorum e, videoları. E, çünkü günümün yarısı okulda geçiyor gençler. Okulda geçtiği için videoya çekecek vakit bulamıyorum. Derslerime biraz ağırlık vermek zorundayım. E, bu sene biraz zor geçecek gibi. E, ama her gün video atmaya çalışacağım. on sekiz sıfır sıfırda videomu atacağım. Bazen iki günde bir gelebilir, üç günde bir gelebilir ama her gün e, yani genellikle her gün atacağım videoyu. Eğer e, o gün video gelmediyse demek ki yetiştirememişimdir veya e, o güne video bulamamışımdır veya da zaman bulamamışımdır dediğim gibi. Arkadaşlar video şu an gece üstü, yani gece çekiyorum gençler. on iki saat şu an on iki buçuk. Yarın sabah okula gideceğim. E, gitmeden önce bir yetiştireyim dedim. Şu an yüzüm parlıyor olabilir. Şöyle ışığı kapattım. Şöyle kapatınca böyle gözüküyor. Yani bayağı bir e, görüntü gidiyor. Ee, şöyle ışık biraz yüzüme vurabiliyor arkadaşlar. Umarım sizi rahatsız etmez. Bugünkü videomuzun konusu bir baba kızın odasına gece kamerayı yerleştiriyor. Ee, bu kaydı izledikten sonra şaşırıyor gençler. Gözlerine inanamıyor. Bugün sizlerle birlikte bu kaydı izleyeceğiz. Bakalım ne tür bir olaylar olmuş, neler yaşanmış, neler bitmiş. Ee, şimdi hiç zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle videomuza geçtik. Şuradan başlıktan da gördüğünüz gibi kızın odasına kamera koyan baba görüntüleri izleyince inanamadı. Ee, şöyle istiyorsanız direkt geçelim, başlayalım. Şöyle videonun sesi zaten açıkmış. Şöyle e, yani konulara konulara göre ilerleyeceğim gençler. Şöyle bakalım. Ee, ilk olarak Amerika'da yaşanan bu olay kızın babası tarafından dolayı ortaya çıkmış. Ee, bir gece çocuk yatıyor odada, babası da kamerayı odaya yerleştiriyor. Ee, istiyorsanız şöyle ilerleyelim. Bakalım. Dediğim gibi konu konu ilerleyeceğim. Ee, kızının sürekli korkması ve sonucu evdeki odalara kamera yerleştirdi ve gördüklerine inanamadı diye tekrardan bir tane başlığımız var. Ee, kızın sürekli korkması ve sonucu evdeki odalara kamera yerleştiriyor e, babası kızın e, ve gördüklerine inanamıyor. Şöyle istiyorsanız devam edelim. Bakalım. Ee, şey yazmış e, babası, tabi babası tarafından okunuyor bu şey. Benim ilk izlediğimde evde tektim ve kulaklık takılıydı. Tüylerim diken diken oldu diye bir tane de e, başlık koymuş gençler. E, tabi bu olay kızın korkması tarafından ortaya geliyor. Babası direkt yerleştiriyor gençler kamerayı. Şöyle devam edelim istiyorsanız. Bakalım. Şimdi videomuza geçelim diye bir tane başlık geldi. Şimdi buradan videoyu izleyeceğiz. Dediğim gibi en baştan şöyle bir bakalım. Ee, kızın odasına Amerika'da yaşanan bu olay kızın babası tarafından dolayı ortaya çıkmış. Ee, dediğim gibi hızlı hızlı ilerleyeceğim. Kızın sürekli korkması ve sonucu evdeki odalara kamera yerleştiriyor. Ee, olay bu. Şimdi ilerlesiniz, devam, e, devam edelim. Ee, şöyle bakalım. Videolara geçelim şimdi gençler. Şöyle ilerleyelim. Aynen videolara geçtik.
<clears throat> Burada ne oluyor? Ha tamam, daha yeni yeni şey geliyor. Burada ne oynuyor? Burada bir tane bebek var. Bebeğin kafası oynuyor herhalde. Oha. Bir daha en başa saracağım. Bebeğin kafası böyle böyle <laughs> oynuyor. Şuradan gördüğünüz gibi gençler, tam şurada. Ee, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama ee, yani aşağıdan da bulabilirsiniz. Bu arada bu video Kıvanç Akgül e, videolarına ait gençler, yani onun kanalını da açıklama kısmından bulabilirsiniz. E, açıklama kısmına koydum. E, dediğim gibi oradan bulabilirsiniz. Kendisine teşekkür ediyorum. Bakalım. Burada dediğim gibi bebeğin kafası hala oynuyor. Şimdi başka bir odada gençler, başka bir odada böyle şey yapıyor. Ee, bakalım bir de burada izleyelim bunu. Burada ne oluyormuş bakalım. Burada odadan gittikten sonra herhalde şey oluyor. Tam olarak izlemiştim ben yarısını, sıkıntı çıkmasın diye. Kağıtlar oynuyor gençler, bakın. E, de, ya green screen yapıyorlar veya kağıtlar cidden cidden oynuyor, bakalım. <laughs> Çocuk kaçıyor burada. Bakalım. Sample test diye bir şey geldi bu arada. Bunu bir geçelim birazcık. Kağıtlar ya rüzgar sebebiyle uçuyor gençler veya e, bir sıkıntı var gibi veya green screen, tam bilmiyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış, e, videoya göre eleştiri yapıyorum. Böyle ilerleyelim bakalım. Bu kadar da herhalde. Oha bir dakika. Masa oynadı herhalde. Masa arkadaşlar kendinden ileri geri gidiyor. Bu görüntülerin üstüne aile hemen evden taşımış. Fakat e, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilinmiyor. Doğru mu değil mi? Ama e, Kıvanç Akgül, yani videolarına ait dediğim gibi. Onun kanalını da açıklama kısmından bulabilirsiniz. Güzel videoları var gençler. E, o da elli K'ya doğru gidiyor. Şöyle ilk baştan bir şöyle bakalım istiyorsanız ilk videodan şöyle tekrardan. Burada e, bebeğin kafası böyle böyle oynuyor gençler. Buradan görebilirsiniz.
Buna şimdi e, green screen desek, green screen zor biraz. E, arka plan tam oturmuş. E, şuraya yeşil perde yapıp green screen yapmış olabilirler mi bilmiyorum. E, bir bakalım öyle şunlara. Bu green screen gibi durmuyor arkadaşlar. E, bu bebeği oraya oturtturup da yani şey yapsalar. dört yüz dört error verdim şu an. Neyse devam et. Bakalım. Şimdi arkadaşlar şimdi buraya gelelim. Burada e, green screen e, olma olayı var mı? Ona bakacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi bu masa burada durmuş. Önde duruyor. Çocuk da önde zaten. E, arka plan zaten bir ev komplesi direkt. E, green screen olma olayı var gibi. Masada kız e, ama arkadan rüzgar vurmuş olabilir gençler. Bakın e, kız vurduktan sonra rüzgar direkt kaçıyor zaten. E, ilk de bir sıkıntı yok. Böyle robotlaşmış gibi oluyor. Kızın zaten görebilirsiniz. Ama doğru da olabilir. Tam bilinmiyor. Bakın arkadaşlar tam kağıtlar uçar uçmaz kız da direkt kendini geriye falan atıyor. Kaçıyor böyle. Ee, dediğim gibi green screen olma olayı yok gibi arkadaşlar. Ee, en baştan gördüğünüz gibi arkadaşlar burada diyor zaten e, Amerika yaşından bu olay kızın babası tarafından ortaya çıkıyor. Ee, bir gece dedi kamerayı koyuyor ama ne kadar green screen değil belli değil arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı ee, arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz zaten. Burada bir şeylik olmuş render'da. Ee, sample test yazıyor oraya, unutmuşum herhalde. Ee, buradan görebilirsiniz. iki üç tane video var tahminen. iki tane var pardon. Ee, aynı kız herhalde. Aynen. Burada bir de şurada olması lazımdı. Burada kağıtlar uçuşuyordu. Evet arkadaşlar, green screen mi değil mi? E, ne kadar doğru ne kadar e, yanlış bilmiyorum ama e, güzel bir video olmuş. Dediğim gibi Kıvanç e, Akgül'ün videolarını açıklama kısmından kanala girip oradan ona abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi videolar biraz aksayacak. iki günde bir veya üç günde bir olabilir ama her gün video atmaya çalışacağım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Zil butonu açmayı unutmayın. Bay bay.
Arkadaşlar her gün on sekiz sıfır sıfırda yeni video atıyorum. Ee, burada gördüğünüz gibi her gün e, on sekiz sıfır sıfırda düzenli olarak videomu atıyorum. Eğer siz e, bana bildirim gelmiyor diyorsanız sağ taraftan bana abone olup ve yan tarafta bulunan şu çarkı açarsanız arkadaşlar bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana yolla derseniz, böyle kaydet basarsanız Her gün on sekiz sıfır sıfırda size sağ köşeden bir tane bildirim gelecek. O bildirimi direkt videoma gelebilirsiniz. E, tabi sürprizim oluyor videoma ilk yorum atanları aklıma alıyorum. Canlı yayın yaptığımda gençler onlara e, ayrı bir sürprizim oluyor tabi. Her gün on sekiz sıfır sıfırda yeni videomu atıyorum düzenli olarak.